Merhaba, bir önceki videoda toplumsal tabakalaşmayı anlattım. Ee, videoların ayrı olmasını istedim aslında, devam ettirebilirdim ama toplumsal hareketlilik başka bir konu olarak geçtiği için toplumsal yapının da son konusu arkadaşlar. Toplumsal hareketlilik konusunu anlatacağım. Tabakalaşmayla çok bağdaşan ve dolayısıyla tabakalaşmanın devamında aslında işlenmesi gereken bir konu. O yüzden eğer toplumsal hareketlilik konusunu anlamak istiyorsak tabakalaşmaya da biraz bakmanızı tavsiye ediyorum. Ama şöyle bir tekrar edeyim. Tabakalaşma dediğimiz kavram ne demekti? Sınıflar arasında özellikle statülere bağlı olarak, ekonomik gelir düzeyimize bağlı olarak, aldığımız eğitime bağlı olarak değişen farklılaşmalardı. Alt, orta ve üst sınıf dediğimiz üç tane sınıf vardı ve dolayısıyla bu sınıflar arasındaki farklılaşmalara biz toplumsal tabakalaşma diyorduk. Hatta piramitlerden de özellikle bahsettik ve bu piramitlerde bize toplumların gelişmişlik düzeyini anlatıyordu. Şimdi hareketlilik, toplumsal hareket dediğimiz kavram adı üzerinde arkadaşlar bir hareket gerektiriyor. Peki bu hareket ne demektir? Bir bireyin ya da bir grubun, her zaman söylüyoruz ya birey ya da bir grup aynı tabaka içerisinde ya da bir tabakadan diğerine doğru hareket etmesidir. Şimdi bu ne demektir? Ya aynı tabakada, yani mesela alt tabakadasınız diyelim. Alt tabakada yer değiştirirsiniz, hareket edersiniz. Ya da alt tabakadan orta sınıfa geçersiniz ya da orta sınıftan üst sınıfa geçersiniz ya da üst sınıftan alt sınıfa düşersiniz. Bunlar e, tabakalar arasındaki hareketi gösterir. Ya aynı tabaka içinde ilerleyeceksiniz, yani yatay bir şekilde, ya da üst tabaka, orta tabaka ve alt tabaka arasında gidip geleceksiniz. Yani dikey bir hareket gerçekleşecek arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla bahsettiğim şeyden de anladığınız gibi tabakalaşmanın arkasından gelen bu hareketlilik dediğimiz kavram iki şekilde gerçekleşiyor. Bunlardan birisi yatay toplumsal hareketlilik, birisi de dikey toplumsal hareketlilik. Şimdi bunları tek tek ele alalım. İlk önce yatay hareketlilikten bahsedeceğim. Bunlar iki şekilde gerçekleşiyor. Ya yer değiştirmeyle gerçekleşir ya da iş değiştirmeyle gerçekleşir. Fakat burada dikkat edeceğimiz şey şu arkadaşlar. Biz eğer bir meslek değiştiriyorsak bile burada bizim statümüzde, toplumsal anlamdaki konumumuzda bir değişiklik olmaz. Buna lütfen dikkat edelim. Adı üzerinde çünkü yatay hareketlilik, yani siz bir sınıf farklılığına uğramıyorsunuz. Burada sınıfınız aynı kalıyor. Eğer orta sınıftaysanız hala orta sınıftasınız. Yani hiçbir şey değişmiyor aslında statüsel anlamda. O yüzden ya yer değiştirmeyle, yani coğrafi olarak bir mekan değişikliğiyle gerçekleşir ya da statünüz aynı kalacak şekilde değiştirdiğiniz bir işle gerçekleşir. Şimdi bunu şu şekilde gösteriyoruz tabakalaşma konusunda e, bağdaştırırsak. Şuradaki üçgene bakın arkadaşlar. Alt sınıf, orta sınıf ve üst sınıf. <clears throat> Burada hareketimiz alt sınıf içerisinde Orta sınıf içerisinde ya da üst sınıf içerisinde gerçekleşiyor. Yani yatay bir hareketlilik var. Sınıf farklılığınız oluşmuyor kesinlikle. Buna dikkat edelim. <clears throat> Şimdi örneklerimize bakalım. Mesela ne dedik? Ee, iş değiştirmeyle olabilir. Şimdi marangoz olarak çalışan bir işçi düşünelim. Marangoz olarak çalışan bir işçi başka bir fabrikaya gidiyor fakat yine işçi olarak çalışıyor. Statümüz değişti mi? Hayır, değişmedi. İşçiydim, yine işçiyim. Farklılaşan hiçbir şey yok. Dolayısıyla bu bir yatay değişikliktir arkadaşlar. Ve dolayısıyla da yatay hareketlilik olarak isimlendirilir. Bu neye bağlı? İş değiştirmeye bağlı. Ya da e, yine aynı minvalde bir örnek verecek olursak bir bakkal dükkanınız var. Fakat siz bu bakkal dükkanını kapatıyorsunuz. Bunun yerine kasap dükkanı açıyorsunuz. E aynı şey, küçük esnaftınız, yine küçük esnaf olarak devam ediyorsunuz hayatınıza. Mesleki anlamda belki alan değişikliği yaptınız ama hani bakkaldınız, e, kasap olup et satmaya başladınız ama değişen bir şey yok ki, kazancınızda değişen bir şey yok, sosyal statünüzde değişen bir şey yok. Dolayısıyla statüde değişim olmadığı için arkadaşlar bu da yine yatay olarak iş değiştirmeye giriyor ve yatay hareketlilik olarak isimlendiriliyor. Peki yer değiştirme dediğimiz kavram nasıl oluyor? Mesela İzmir'de yaşayan bir öğretmensiniz, atamanız çıktı, tayininiz oldu. İzmir'den kalktınız, Urfa'ya gittiniz. Ne oldu? Yer değiştirme. Mesleki anlamda bir değişiklik oldu mu? Hayır. Statüsel anlamda bir değişiklik oldu mu? Hayır, olmadı. Ciddi bir ekonomik farklılık gerçekleşti mi? Hayır. O zaman yatay hareketlilik gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Buna da coğrafi alanda değişiklik diyoruz. Ee, yani tam tersine işte doğudan batıya gelen bir öğrenci de olabilir bu. Fark etmez. Statümüz değişmiyorsa sonuç olarak yatay hareketlilik vardır diyoruz. Anahtar kelime bu. Lütfen dikkat edin. Statümüz değişmeyecek burada. <clears throat> Peki dikey hareketliliğe bakalım. Dikey toplumsal hareketlilik dediğimiz yukarı aşağı şekilde olur arkadaşlar. İki şekilde gerçekleşiyor. Dolayısıyla isimleri de böyle nitelendiriliyor zaten. Yukarı doğru hareketlilik ya da aşağı doğru hareketlilik. Nerede yukarı aşağı gidip geliyoruz? Tabii ki sınıflar arasında. Yani şu şekilde gerçekleşiyor. Bakalım. Üst, orta ve alt sınıf arasında eğer değişiklik yaşanıyorsa, yani siz üst sınıftayken bir anda orta sınıfa düşüyorsanız ya da alt sınıftan bir anda üst sınıfa çıkabiliyorsanız bu da nedir? Dikey hareketliliktir arkadaşlar. Ee, burada önemli vurgulanacak şey az önce söylediğimizin tam tersine statüsel olarak değişim gerçekleşir. Yani bizim statümüz değişir burada. Ekonomik olarak farklılaştığımız için devamında getireceğimiz o sosyoekonomik her türlü durum, eğitim durumumuz, sosyal durumumuz, kültürel durumumuz değişebilir. Dolayısıyla burada arkadaşlar bir farklılaşma söz konusu. Ya alt sınıfa düşersiniz ya üst sınıfa çıkarsınız, tamam mı? O yüzden dikey hareketlilik diyoruz.
O üçgeni sürekli aklınıza getirirseniz zaten onun içerisindeki hareketlerden yatay mı dikey mi anlayabilirsiniz. Şimdi örnek olarak bakacak olursak mesela fabrikada işçi olarak çalışıyordum. Fakat bu sefer e, işçi statümü bir kenara bıraktım. Aynı fabrikada ya da başka bir fabrikada şef olarak çalışmaya başladım. Ekonomik düzeyim değişti. E, dolayısıyla statüm de değişti, konumum değişti toplumsal anlamda. Dolayısıyla bu bir dikey hareketliliktir arkadaşlar. Bu nasıl bir hareketliliktir peki? Yukarı doğru dikey hareketliliktir. Çünkü işçi sınıfındayken, alt sınıftayken bir üst sınıfa çıkabildim. Şef oldum ve bir üst sınıfa çıktım. Dolayısıyla bu bir yukarı doğru hareketliliktir. Peki bakkal dükkanım vardı. Sonra süpermarket açtım. Şimdi bakkal dükkanım varken küçük esnaftım. Fakat süpermarket açtığımda ekonomik olarak iyi bir duruma geldim. Dolayısıyla yine yukarı doğru hareketlilik. Başka bir örnek vereyim. Bu örneklerin tam tersi aşağı doğru hareketlilik olur. Ama şöyle bir örnek daha verelim. Mesela e, fabrika sahibiyim fakat iflas ettim. İflas ettim ve en dibe çöktüm. Maddi anlamda hiçbir gücüm kalmadı. Borç harç içindeyim. Ne oldu arkadaşlar? Üst sınıftan alt sınıfa düştüm. Yani dolayısıyla aşağı doğru dikey hareketlilik gerçekleşmiş oldu. Buna da dikkat edelim. Konu gayet basit zaten. Örneklerle de çok net anlayacağınızı düşünüyorum. Toplumsal tabakalaşma ve ardından toplumsal hareketlilik birbiriyle bağlantılı konulardır arkadaşlar. Bunlara da dikkat ederseniz sevinirim. E, toplumsal yapı konumuzu da bitirmiş olduk. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.